Bursa'da sağlıklı olduğu kadar ekonomik içme suyuna erişim için harekete geçen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'in ilk meclis toplantısındaki önergesiyle Bursalılar suyu artık %25 daha uygun fiyata kullanabilecek.
Göreve geldiği ilk günde suya indirim yapmış olması halkımız için gayet güzel.
Emekli adamım, emekliyim. İyi oldu, yani indirim güzel oldu. Bursa'mıza hayırlı olsun.
Seçimden önce de zaten başkan söylüyordu onu. Sözünü de yerine getirdi. Helal olsun diyoruz ya. Kendisine teşekkür ederim. Başarılar diliyorum ona.
Ben internette görmüştüm %25 indirim diye. Bizim için daha iyi, bütçe dostu olsun daha iyi.
Su indirimi uygulaması 1 Mayıs 2024 itibariyle faturalara yansıtılacak. Su kaynakları açısından zengin bir kentte yaşayan vatandaşlar olarak suyumuza sahip çıkalım, su kaynaklarımızı koruyarak tasarrufu elden bırakmayalım.